Bugün 1250 kupa Juju deneyeceğiz. Türkiye sıralamasına gireceğiz. Zaten şu an 319. sıradayız. Yani eğer bir 100 kupa kasarsak zaten Türkiye sıralamasına ilk 200'e gireceğiz. İlk maçımıza başladık ve 3 tane Angelo attı bizim dışımıza. Ya Angelo'lar gerçekten çok sıkıntı. Hepsi teaming oluyor, bize saldırıyor valla.
Aleyküm selam.
Bir iki kez onların yüzünden zaten eksi yemiştim. Hatta eksi 7-8 falan yedim zaten. Şöyle bu iki yükü alırsak gerçekten çok güçlü olacağız. Angelo'larla teaming olmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Tamam, şöyle bunları dışlamamız gerekiyor çünkü arkadaşlar kupa kasmak imkansız. Vallahi kusuruma bakmayın yani Angelo'larla teaming olmak zorundayız. Yoksa kupa kasmamız gerçekten imkansız yani. Vallahi eğer birisine bile saldırsaydık büyük ihtimal şimdi biz eksi 12 13 falan yemiştik. Ya. Bu videoda hepinizden tek tek özür diliyorum abi. Hepinizden tek tek. Başka çarem de yok zaten. Çünkü teaming olmazsam vallahi içimden geçerler. Zaten sadece bunlarla teaming olmayı düşünüyorum. Başka hiçbir karakterle olmayacağım. Bu videoda böyle yapmak zorundayız. Umarım yani gerek duymuyorum aslında. Hiç teaming zaten yapmayı istemiyorum. Ama bu karakterimizi Türkiye sıralamasına koymak istediğim için başka çarem yok ve sonda üçümüz geri kaldık. Benle birlikte 4 kişi oluyor tabii. Diğer kişi nerede? Bazmış bu arada diğer kişi. Tamam, maalesef Baz'ı öldüreceğiz. Tamam, bizim İsmail vursun. Aranızda Juju videosunu izleyen var ya, varsa bir önceki videoda Juju bu ismi neydi bu karakterin? Aa, tamam, bir saniye ölümsüzlüğümüz var. Ama yine öldük. Tamam, üçüncü olduk. Gene iyiyiz yani. Baz'ın gerçekten birinci olması şaşırtıcı ya. Ben ultinin bu kadar erken dolacağını hiç beklemiyordum. Tamam, bir daha burada bekleyeceğim abi. Buradan hiç çıkmayacağım. Zaten tek sıkıntımız bizim Kit ve Cordelius. En büyük sıkıntım Cordelius abi benim. Ve tabii ki ikincisi olarak Kit.
Yok am.
Evet, dediğim gibi Kit. Öf. Bizim Angelo'lara bak be. İşinden geçiyorlar adamların. Helal lan. Ki öldürdüler. Vallahi bizim Angelo'lar var ya, hayvan gibi oynuyor abi. Bu videoyu sizin için saat 24'te <laughs> hazırlıyorum. Nedense şu an videoyu saat 24'te çekiyorum ve bir tane kapak fotosu şimdi yapmam gerekiyor bu videodan hemen sonra ve sabah sadece editliyorum zaten. Tamam, çok iyi. Mermiye doş attık var ya, 10 numara. Tamam, birincilik bize bu arada, çok iyi oynadık bu maç. Angelo sanki bize vuracak gibi gözüküyor. Umarım bize vurmaz. Tamam, şöyle buradan biraz uzaka saldıralım. Ölmekten gerçekten nefret ediyorum ama başka çarem yok. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum bu arada. Bu derece teaming yapıyorum. Yani önceden çok nadir yani yapmışlığım illa vardır. Ama çok nadirdir. Şöyle biraz vuralım Meg'e. Abi Meg'in bizim buraya gelmesine izin vermeyeceğim. Şöyle bir iki tane vurdum. Zaten robottan düşmüş, direkt öldü o. Allah'tan 75 canımız kaldı. Tamam, şöyle hızlıya bastım.
Tamam vallahi helal olsun. İkinci olduk en azından. Sıralamasında da şu an ilk 250'deyiz diye düşünüyorum bence. 273'müş bu arada. İyiyiz yani 20 kupa kasıp direkt gelip TR'ye bakmamız biraz saçma oldu biliyorum ama yani söylenecek söz yok. 1200 yapınca zaten direkt otomatikman giriyormuşuz. Şu ortadaki yüklere saldırmaya çalışalım. Tamam, tüm yükleri biz alacağız çünkü Angelo almak istemedi. İsteseydi bu arada verecektim. Tamam, şimdilik burada beklememiz gerekiyor çünkü eğer dışarı çıkarsak Jin, Buzz falan bizi çekerse yemin ederim şimdi illet yaparım ya. Saat 24, hiç bağırmak istemiyorum. Abi Carl var solda ya. Bizim sağa gitmemiz gerekiyor. Tam Darryl var ve ilk 6'ya girdik. Darryl sıkıntı değil. Çok az hasar verir zaten bize. Suyun üzerinde olduğumuz sürece. Şimdi sıkıntı karakterler ölüyor. Tamam. Carl da öldü bu arada. Çok iyi. Oğlum biz niye o kadar hızlandık? He, bizim aksesuar suyun üzerine. Ben de diyorum niye hızlandık. Yemin ederim ben şeyin kalkan kazanmayı düşünüyordum. Tam reis sen ondan uzaklaş. Aa, işte bak çıkmanın zararları abi. Çıkmanın zararları. <laughs> Bizim İsmail adamın içinden geçti lan. Kit attı. En nefret ettiğim karakter. Umarım Kit'i direkt öldürürler. Gerçekten en nefret ettiğim karakterlerden birisi. Bence geliyor abi buraya. Tam buraya gelmiyor bu arada. Direkt yükleri alalım ve ortada direkt çalının içinde pusalım. Tamam helalsin lan. Yemin ederim göt korkusundan konuşamadım. Vallahi billahi göt korkusundan konuşamadım. Vallahi billahi göt korkusundan konuşamadım. Şöyle direkt ultimi attım. Tam Buzz ne kadar yük alırsa alsın hiçbir şey yapamayacak o yüklerle. Tamam şöyle mermimizi koruyalım. Ah, ah be 164 sağlık ne? Tamam yani artı bir fark ediyor. O yüzden pek de sıkıntı yok. Artı 11 aldık, devam edelim. Arkadaşlar maça başladık. Vallahi arkadaşlar bu videoyu sizin için saat 24'te yapıyorum. Umarım abone olup like atarsınız. Ya en azından bir yorum yapın yani. Like atıp abone olmasanız bile. Vallahi yorumunuz da benim için önemli. Like'ınız da aboneniz de. Mike ne yapıyorsun kardeş? Tamam Mike öldü bu arada. Çok iyi. Bir tane yük var, onu alalım. Ne kadar yük o kadar daha iyi. Oo, 3 kişi üst üste öldü. Yüklere bak be. Bu arada burada iki kişi birbirini öldürmüş. <laughs> Sondaki kim ya? O sol taraftadır bence. Tam buradadır bence. Evet burada. O da Stu'ymuş yani. Stu'yla pusuyorsan yani ne diyeyim ben sana kardeşim de. Şöyle ultimizi de atalım. Tamam kalkanı iyi ki bastım.
Oğlum bu ne kadar hızlı koşuyor. Ananı avradını. Hıza bak. Bir şey almış. Suyun üzerindeyken daha hızlanmayı almış. Devam edelim. Arkadaşlar şurada iki tane yük var ve bu yükleri almamız bizim için çok iyi olacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Bu arada bu ilkiydi. Gerçekten güzel bir şey çıkacak. Evet. Umarım şeytan Mortis Süper en kullanmadığım karakteri veriyor bana. Şansa bak ya. Supercell senin kafanız.